Merhaba Haribo'larım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün soru cevap videosu yapıyorum. Ve arkadaşım da benim videoma konuk oldu. Neyse. O bana okuyacak yorumları. <laughs> Evet, okur musun? İlk sorum gelsin. Yaşım, evet yaşım on. Dalga geçenlerin yorumunu sileceğim zaten. Evet. Hmm. Teker teker oku. O zaman. Soyadım Başarır. Kraliçe olursam ilk yapacağım şey sizler, sizlerden teşekkür etmek olur. Yani paket derken ben içinde kıyafet olan veya ev olan veya zırh. Ben bence en iyisi zırh. Ben zırh alırdım. Evet, gerçek <clears throat> gerçek ismim Eylül. Evet. Bu video çok kısa oldu çünkü az yorum vardı. Evet. Kendinize iyi bakın. Arkadaşım da size kalp attı. Yani o da size hoşça kalın diyor. Kanalımız ay, ay, <laughs> videomuza e, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz diyor. Evet. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.